Merhaba, matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematiğe hoş geldiniz. Kullanacağımız materyaller, onluk kartlar, çift taraflı sayma pulları. Bir problem oluşturalım. Zeynep'in YouTube kanalında dört yüz seksen beş takipçisi vardır. Yayınladığı bir videoyu üç yüz yirmi bir takipçisi beğenmiştir. Zeynep'in videosunu beğenmeye tıklamayan takipçi sayısı kaçtır? Bu problemi çıkarma işlemi yaparak bulabiliriz. dört yüz seksen beş takipçisini oluşturalım. dört tane yüzlük, sekiz tane onluk, beş tane birlik. Videoyu beğenen üç yüz yirmi bir takipçi vardı. Öyleyse diğer sayımız üç yüz yirmi bir. üç tane yüzlük, iki tane onluk, bir tane birlik. Çıkarma işlemi iki sayı arasındaki farkı bulmaktı. Birler basamağındaki farkı buldum. Onlar basamağındaki farkı buldum. Yüzler basamağındaki farkı buldum. Beğenmeye tıklamayan takipçi sayısı yüz altmış dört. Çıkarma işlemimin sonucu yüz altmış dört. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.